Herkese yeniden merhaba. Bugün çok bomba bir konuğum var ve inanılmaz farklı bir konuya diyeyim tekrar adım atıyoruz. Gülşan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gülşan Şiron Burç ismiyle bir kanalı var Gülşan'ın. Nasıl bir cümlede <laughs> bitti oldu? youtube.com Siron Burç diye yazarsanız, yani Şiron Burç diye yazarsanız bulabilirsiniz. Zaten videonun şurasında şu an tıklanabilir linkini buraya koyuyorum ve de açıklama kutusunda kendisinin bütün linkleri olacak. Gülşan kanalından bahseder misin? <laughs>
Ben astroloğum. YouTube'da da aylık burç yorumları yapıyorum. Haftalık burç yorumları yapıyorum.
En sevdiklerimiz. <laughs>
<laughs> Evet. Gökyüzünde olan günlük olayları değerlendiriyoruz sürekli. İşte hangi burcun başına ne gelecek, nedir, ne değildir.
Ay çok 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 heyecanlı. Şimdi lafı uzatmadan söylüyorum. Ne yapacağız? Soruyorum daha doğrusu Gülşan.
Ne yapacağız? Şimdi Sebicim, hep biz senin makyaj çantanı gördük. Neler var, neler yok. Yani sen hiç merak etmiyor musun bizim makyaj çantalarımızda neler var, neler yok?
Ölüyorum, ölüyorum. <laughs>
O zaman ateş gruplarıyla başlayalım.
Ateş grubu yani Aslan, Yay ve Koç burcu oluyor.
Koç, evet.
Hangisi en yani başında?
Koçla başlayalım.
Koçla başlayalım. Şimdi biz burada makyaj çantalarını da aslında onların burç yapılarına göre evdekilerden tabii uydurabildiklerimizi seçtik.
Hı hı.
Normalde makyaj çantasına ne taşır ve ne taşıması gerekiyor? Yani kendisine uygun olan renkler hangileri, Gülşen bize onları anlatacak.
Hı hı.
Ben şimdi hemen açıyorum çantayı ve şöyle iki tane renkli kalemle karşılaşıyorum.
Hı hı.
Biri yeşil, biri mavi.
Evet. Koç burçları çünkü çok fazla makyaj yapmaktan hoşlanmazlar aslında. Biraz böyle marjinal, cool takılırlar. O yüzden <laughs> biraz da eskicidirler aslında. Hani böyle bir zamanlar mavi göz kalemi, yeşil göz kalemi falan sürmek çok modaydı. Onlar hala onu devam ettiriyorlar.
Evet.
Renkleri çok severler çünkü.
Ve yine aynı şekilde ojede de herhalde bir yeşil oje çıktı buradan.
Evet, evet. Bu renkleri de çok severler. Marjinal oldukları için farklı olmak isterler çünkü. Dikkat çekmeyi severler daha doğrusu. O yüzden sade ama dikkat çekici tarzda makyajlar yaparlar.
Bir de maskara çıktı.
O da evet, gözlerini ön plana çıkartmak için.
Bunlar makyaj çantasında olanlar ve olması gerekenler mi?
Bunlar bir Koç burcunun genelde makyaj çantasında olanlar. Ama bir de bizce olması gerekenler var. Koç burçlarına yakışan, mesela gülüşlerini ön plana çıkartacak kırmızı rujlar.
Evet.
Gerçekten çok yakışır.
Bu mesela ben şöyle bir renk getirdim.
Çok güzel bir renk.
Uygun mu? Eva'nın, L'Oreal Paris'in Color Rich Eva'nın Pure Red'i.
Evet, evet. Hı hı.
Benim çok sevdiğim böyle güzel bir kırmızı. Başka ne olması gerekiyor içerisine atalım.
Mor ve lila tonlarda farlar.
Tam da yine ona uygun bir far seçtim.
Evet.
Color Rich yine L'Oreal Paris'in adı yok.
Smoky Eye E7 Lila Sherry diye şöyle.
Somon, pembe çok yakışacaktır.
Yine bu da L'Oreal Paris'ten E6 Eau de Rose paleti.
Bir de pembe allık.
Pembe ve fuşya hatta, değil mi?
Evet, pembe veya fuşya.
Mesela Dumboy'un bu The Balm'ın Dumboy allığı ve fuşya, bu da L'Oreal Paris'in 95 allığı mesela uygun olabilir. Bunları da çantasına koyuyoruz.
Evet.
Sıradaki burcumuz, tamam.
Sıradaki burcumuz Aslan.
<laughs> Aslan burcunun çantası güllü müllü, pek bir şık, böyle asortik diyelim daha doğrusu.
Evet. Onlar astrolojinin gülleri çünkü. <laughs> Güneşin kızları diyorum ben onlara. Gerçekten çok sanatçı ruhlular zaten. Resim yapar gibi makyaj yapıyorlar ve çok meraklıdırlar. Böyle süse püse düşkündürler.
Aslında her şey olmalı dedi. Aslan burcunun çantasında her şey vardır dedi.
Evet. Hı hı.
Ben de böyle kafama göre işte bronzer, far, highlighter, işte oje, her şeyi koydum ama özellikle neler, bunların hepsini taşırlarmış.
Evet.
Fakat özellikle olması gerekenler hangileri, neler?
Şimdi Aslan Burcu'nun çok geniş bir göz yapısı vardır ve kızıla çalan soluk bir benizleri vardır. O yüzden kızıl kahve tonlarında farlar mesela.
Bakır ve kızıl, mesela şurada kızıl kahve tonu var.
Evet, çok yakışır.
Tabii siz kendi paletin, ben ona en yakın paletleri koymaya çalıştım ama geniş bir paletiniz varsa bakır, kızıl kahve tonlarını kullanabilirsiniz. Mesela bu pastelin No 9 numaralı rengi. Bronzer dedim.
Bronzer, mutlaka bronzer. Ciltlerine sıcaklık katacaktır.
Sıcak kahve tonları, yani her şey çantanızda olsun.
Hı hı, evet.
Ondan sonra ojede mesela.
Bordo, kırmızı renkler yine çok yakışır.
Bu da Flormar'ın Tender Salmon diye bir rengi. Ondan sonra yine kahverengimsi allık.
Evet, kahve tonlarda allık.
Bu da yine L'Oreal Paris'in 340 numaralı Sailor Rose Sandy Pink rengi. Tam böyle bronz kahve tonlarında bir allık. Bunlar da başka var mıydı ilave olması gereken?
Yani onların zaten mutlaka vardır makyaj çantalarında da.
Tabii hepsi var.
Daha çok işte canlı kahve tonlar, kızıl, bakır tonlar onlara ekstra yakışacaktır.
Evet, şimdi sıra geldi o zaman. Deminden beri elim gidip gidip duruyor.
Evet, yay.
Yay burcu. <laughs> Yay burcunun çantasında direkt şöyle bir diş fırçası zaten dikkatimi çekiyor.
Evet. <laughs> Biraz titizler ve rahattırlar. Çok fazla makyaj yapmaktan hoşlanmazlar.
Onlar için herhalde temizlik makyajdan daha önemli.
Evet, temizlik daha önemlidir. Temiz gözükmek, bakımlı gözükmek. Diş fırçası, diş macunu vardır. Mutlaka bir rolonu vardır.
<laughs>
Terden ve kokusundan nefret ederler.
Temizlik ürünleri makyaj ürünlerinden daha fazla. Bu evet, taşıması gereken.
Taşıması gerekense özellikle kış aylarında onlara çok yakışacak bordo tonlarda bir ruj.
Ben de tabii ki Nars Bette'yi koydum bunun içerisine.
Çok güzel.
Mat ve bordo kadifemsi bir ruj.
Hı hı. Özellikle kış aylarında inanılmaz yakışacaktır. Yine pembe tonlarda allık kullanabilirler.
Hemen onu da tekrar çıkaralım. Şuradaydı.
Yine mesela The Balm'ın Dumboy allığı pembe tonlarında size çok yakışabilir.
İnce de olsa bir eyeliner veya işte göz kalemi kullanmak ve bir rimel kullanmak yine onlara çok yakışır.
Çantanıza bunu da atıyorsunuz. Nars'ın göz kalemini içine atıyorsunuz.
Hani siz kırmızı ruj makyajları yapıyorsunuz ya, böyle hafif siyah çekilmiş bir rimel ve sadece dudaklar ön planda.
Evet. <laughs> Evet.
İşte onlar onu bordo rujla birlikte uygularlarsa özellikle kışın çok güzel olacaklardır.
Çok güzel oluyor. Çok seviyorum ben de uygulamayı. Peki şimdi ateş burcuyuz biz ama ateş burcu erkeği diyelim var karşımızda.
Hı hı.
Biz herhangi bir burçsak ya da ateş burcuysak fark ediyor mu karşımızdaki ateş grubu erkeği olduğu sürece makyajımızın şekli, renkleri?
Tabii ki örneğin ben ikizler burcuyum. Ben çok fazla makyaj yapmaktan hoşlanmıyorum.
Hı hı.
Ama ateş grubu erkekleri iddialıdır. Bakımlı ve hoş kadınlar görmek isterler yanlarında. O yüzden ateş grubu için bol bol süslenip takıp takıştırabiliriz. Özellikle kırmızı ve bordo tonlara ağırlık verirsek onları kolayca etkileyebiliriz.
Bunları unutmayın kızlar. Ateş burcu erkeğini etkilemek için de hangi burç olursanız olun mutlaka yani böyle bir şık, bakımlı ve göz alıcı olmak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Grubumuz fark etmiyor. Biz eğer karşımızda bir ateş grubu erkeği varsa direkt şık yani kuaföre gidin, süslenin, püslenin, sürün, sürüştürün, kırmızı ojeler bordolar.
Evet. Aynen. Sınırınız yok. Evet, evet.
<laughs> Altın takılar falan.
Aynen, aynen.
Hemen sıradaki gruba yani havaya mı geçiyoruz?
Severler. Havaya geçelim.
Hava grubuna geçelim. Evet, hava grubunun ilk burcu terazi zannediyorum. Terazi burcuyla başlıyoruz ve dikkatimi şıkır şıkır bir çanta çekiyor.
Evet.
<laughs> Neden böyle ışıltılı bir çanta?
Teraziler ışıltıları gerçekten çok severler. Çünkü onlar da Venüs'ün kızlarıdır. Her türlü parıltı onları çok etkiler, cezbeder. Çok severler.
İçerisinden bir far paleti çıkıyor. Bunun özel bir şeyi var mı?
Evet.
Bir özelliği var mı?
Bunlar şampanya tonlarında ve açık kahve tonlarında farlar. Onlara gerçekten çok yakışacaktır ve mutlaka onların da zaten makyaj çantalarında vardır.
Tamam. Bu ben Laura Mercier'in paleti. <laughs> Nude bir ruj çıktı.
Hı hı.
Doğal tonlarda herhalde rujları tercih ediyorlar.
Evet. Günlük kullanımda doğal renkleri tercih ediyorlar.
Clinique Beige Pop ve yine böyle bir mercan rengi ve pembe nude tonları galiba seviyorlar.
Evet. Şampanya.
Şampanya, daha böyle sıcak pembemsi şeyleri seviyorlar.
Hı hı.
Mercan, işte vanilya, şampanya ve altın simli simli ışıltılı bir gece kulübü gibi oje çıktı.
Hı hı. Evet. Değişik ojeleri çok severler ama böyle simli, parıltılı, hafif, doğal duran.
Bu da böyle transparan, içerisinde hafif parlak simler bulunan Flormar'ın Gold Finch rengi numaralı ojesi.
Zaten terazilerin makyaj çantası muhtemelen sahne çantası falan gibidir böyle. Her şeyi vardır onların. Yeni stil geliştirmeyi de çok severler.
Evet.
Makyaja çok meraklılar.
Bunlar olanlar ve zaten olması gerekenler.
Evet.
İlave olması zaten bilerek taşıyorlar. Sonrasında ikizler var.
Hı hı.
Şöyle ikizlerin çantası. Yalnız fotoğraflarımız da çok hoş.
Evet.
Bunları da Gülşan'ın arkadaşı tasarlamış. İsmi neydi arkadaşı?
Begüm İdemen.
O da bir blogger galiba.
Evet, o da blogger.
Şöyle içerisinden mavi bir şey çıktı. Mavi tonlarında bir Smoky Blue Marine L'Oreal Paris'in.
Evet. Onların makyaj çantalarında genelde böyle mavi bir far paleti veya bir göz kalemi, bir rimel, bir de pembe bir ruj vardır.
Mesela pembe gül kurusu, Midnight Mauve diye bir renk, Max Factor'ın.
Evet.
Ondan sonra mesela Maybelline'in pembe bir gloss'u. Gloss sevdiklerini söylemişti Gülşan.
Gül kurusu özellikle dudak makyajında ikizler burçlarına çok yakışacaktır. Yanaklarda pembe, dudaklarda gül kurusu mutlaka denemeliler.
Çanta iğrenç kokuyormuş. Çanta kokuyor. İğrenç. Kova burcu içerisinden yine mavi ve yeşil kalemler çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Yine o da böyle değişikliği seviyor. Bir maskara çıkıyor.
Hı hı.
Başka yine ojelerde falan da renkli şeyler.
Evet, onlar da bayağı marjinaldirler. Farklılıkları denemeyi çok severler.
Yani rengarenk olmayı herhalde özellikle makyajda rengarenkleri tercih ediyorlar.
Evet.
Makyaj çantasından da anlaşıldığı gibi.
Evet. Onlara da pembe tonlar ama ayrıca çok yakışacaktır.
Pembe, evet, mesela olması gerekenlerin içerisinde yine bu pembe allık, dam boyun allığı.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle göstereyim tekrar. Başka ne olması gerekiyordu? Var mı başka olması gereken?
Pembe ve mavi tonlarda far, allık, her türlü cilt ürününü kullanabilirler.
Ruj vesaire kullanabilirler.
Evet, ruj vesaire.
Peki o zaman hava grubuyuz. Bize hava grubu erkeği var diyelim karşımızda.
Hı hı.
Ne yapacağız? Nasıl etkileyeceğiz?
Hava grubu erkeğini makyajla etkilemek biraz zordur çünkü onlar bağımsızdırlar.
Eyvah. <laughs> Kendiniz olun. Burada tamamen iş kendinize kalıyor. Yani nasıl bir insansınız herhalde.
Evet.
Başka?
Yani örneğin bir pazar günü hava grubundan biriyle buluşacağız. Öyle takıp takıştırıp topuklu ayakkabılarla falan AVM'ye gidersek o iş orada biter.
Eyvah.
Hiç başlamadan biter yani. Daha hafif böyle cool takılacağız. Mesela fular çok severler, bandana tarzı şeyler çok severler saçlarda.
Ha, evet.
Daha hoş, hafif böyle cildimize ışıltı katacak makyajlar. Mesela sizin yaptığınız ıslak görünümlü makyajlar.
Evet. Islak görünümlü, yani makyajsız makyajı gibi yapıp böyle hafif bir maskara, parlak ışıltılı bir işte strobing makyaj yapıp öyle gidebilirsiniz.
Evet.
Yanında da dediği gibi fularlar, bandanalar daha klasik.
Hı hı.
Öyle çok Ne çok şık ne de çok fazla da spor olmaması gerekiyor zannediyorum.
Evet. Evet, evet. <clears throat> Ortasını tutturacağız.
Peki. Şimdi biz bunu ikiye böleceğiz. Neyi yaptık biz? Ateşle havayı yaptık.
Havayı yaptık.
Su ve toprak grubu da Gülşan'ın kanalında.
Toprak grubu. <laughs> Evet.
Eğer su ve toprak grubuysanız Gülşan'ın kanalında şuradaki şeye tıklayarak onun videosuna direkt ulaşabilirsiniz. Bizi izlemeye, ikimizin kanalına da abone olmayı unutmayın. Çünkü çok farklı videolar daha gelecek. Ne gelecek?
Günlerle alakalı bir video gelecek.
Hangi gün ne sürmelisiniz?
Hangi gün? Evet.
Sizin enerjiniz pazartesi günleri çok mu düşük oluyor? Onu yükseltmek için neler yapmanız gerekiyor?
Evet.
Bizim kanallarımızda olacak. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Gülşan'ın kanalında görüşürüz. <laughs>